Merhaba, Ukrayna'da neler oluyor? Ukrayna'da dolu dolu bir ayı geride bıraktık. Dilerseniz sorduğunuz sorular eşliğinde onları cevaplayarak bu ay neler olduğunu da beraberce göz atalım. Türkiye-Ukrayna Sanayi Forumu nasıl geçti? Yeni projeler var mı diye sorulmuş. Haziran ayında TUİD ne gibi faaliyetler yaptı denilmiş. Yine Rusya ve Türkiye arasındaki son gelişmelerin Ukrayna'dan Türkiye'ye turist akışına ne gibi etkileri olabileceğiyle alakalı bir soru almışız. Önce bir sorudan başlayalım. Türkiye-Ukrayna Sanayi Forumu nasıl geçti? Bu noktada TUİD olarak yeni projeler gerçekleştirmeyi düşünüyor muyuz? Ukrayna-Türkiye Sanayi Forumu iki açıdan tarihi bir organizasyon oldu. Birincisi Türkiye'nin sanayi kenti, Türkiye'deki sanayinin %17'sinin bulunduğu Kocaeli'de gerçekleştirdiğimiz bu forum, Türkiye-Ukrayna ilişkilerinde gerçekleştirilen ilk sanayi forumuydu. İkincisi ise bu forum Ukrayna Türkiye Büyükelçisi Sayın Sergiy Korsunski'nin ifadesiyle tek seferde Ukrayna'dan Türkiye'ye en çok sayıda iş adamının gelmiş olduğu organizasyon oldu. Evet, 25 yıllık Türkiye-Ukrayna ilişkileri de ilk kez bu kadar çok Ukraynalı iş adamı ülkemizi bir seferde ziyaret etmiş oldular. Forum çerçevesinde sadece 200'ü aşan Türkiye ve Ukraynalı firma arasında, Türk ve Ukraynalı firma arasında ikili iş görüşmeleri yapılmadı. Anlaşmalar imzalanmadı. Bunun yanı sıra foruma eklenen panellerle, açık oturumlarla, sunumlarla Türkiye'nin kalkınma modeli Ukraynalı meslektaşlarımıza, Ukraynalı iş adamlarına, Ukrayna'dan gelen uzmanlara da aktarılmaya çalışıldı. Bu çerçevede Ekonomi Bakanlığımızdan, Sanayi Bakanlığımızdan ve Kalkınma Bakanlığımızdan kendi alanlarındaki uzman isimler, Türkiye'nin kalkınma ajanslarını, Türkiye'deki organize sanayi bölgelerini, Türkiye'deki teknokentleri ve Türkiye'deki büyük projeleri anlattılar. Serbest bölgeler de yine konularımız arasında yer aldı. Sadece teorik programla yetinmedik. İşi pratiğe de döktük. Organize sanayi bölgelerini, Türkiye'nin ilk ve en büyük teknoparkı olan TÜBİTAK Martek'i ziyaret ettik. Kocaeli'deki alanlarında dünyada söz sahibi olan 5-6 firma yine Ukrayna delegasyonu tarafından ziyaret edildi. Ama belki de yapılan en anlamlı işlerden biri Tamamı ufak tefek, projenin büyüklüğünde ufak tefek istimlak bedelleri dışında tamamen özel sektör tarafından finansmanı karşılanan ve Cumhuriyet tarihimizin en büyük altyapı projelerinden biri olarak görebileceğimiz Osman Gazi Köprüsü projesi Ukrayna delegasyonu tarafından ziyaret edildi. Ukrayna delegasyonu köprünün resmi açılışından önce köprüye çıkan son yabancı delegasyon olma onuruna da sahip olmuş oldu. Son derece başarılı olarak gerçekleştiğini değerlendirebileceğimiz forumun ışığında önümüzdeki dönemde Türkiye-Ukrayna Perakende Zirvesi ve yine Türkiye-Ukrayna Teknoloji Forumu yapmayı da gündemimize almış bulunmaktayız. İnşallah bu iki organizasyonu da 2016'da yetişmezse 2017 senesinde Türk-Ukrayna İş Adamları Derneği olarak tabii ki partnerlerimizle beraber gerçekleştirmek arzusundayız. Gelelim ikinci sorumuza. Haziran ayında TUİD ne gibiler faaliyetler yaptı? Başta da bahsettiğimiz gibi ay başında sanayi forumunu gerçekleştirdik. Ayın büyük bir bölümü malum Ramazan ayına denk geldi. Ukrayna Türk iş dünyasının en geniş şekilde katılım gösterdiği TUİD'in geleneksel iftarı yine çok geniş katılımla, yine Ukrayna'daki Türk iş dünyasının farklı milletlerden dostların da iştirakiyle gerçekleştirildi. Bu yıl ilk kez yapılan bir organizasyon olarak Batı Ukrayna temsilciliğimiz, Batı Ukrayna'daki Türk iş adamlarını yine bir iftar organizasyonuyla bir yere getirdi. Harkov temsilcimizin iftarı oldu. Yine Uluslararası Türk-Ukrayna İş Adamları Derneği ile beraber Ukrayna-Azerbaycan Sanayici ve İş Adamları Birliği ile ortak bir iftar organizasyonu imza atarak Ukrayna'daki Türkiye ve Azerbaycan kökenli Türk iş adamlarını bir araya getirdik. Malum yaz geldi. Etkinliklerde biraz yavaşlama olacaktır. Ama TUİD yine hız kesmeden kendi çerçevesinde inşallah geçen yılın yazına oranla çok daha güzel etkinliklere bu ay içerisinde, Temmuz ayı içerisinde de imza atacaktır. Üçüncü sorumuza gelince Türkiye ile Ukrayna, Türkiye ile Rusya arasındaki yumuşamanın Ukrayna'dan Türkiye'ye turist akışına bir etkisi olur mu gibi bir soru almışız. Tabii İstanbul'da yaşanan terör saldırısı hepimizi derinden etkiledi, derinden üzdü. Milletimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah yakınlarını kaybedenlere sabır versin diyelim. Bu saldırı oldu. Akabinde Rusya'yla Yani eş zamanlı olarak Rusya ile ilişkilerde bir yumuşama oldu. Rusya ile ilişkilerdeki yumuşama güneydeki otellerdeki fiyatlarda bir miktar talebe bağlı olarak fiyat yükselmesine yol açacaktır. Ukraynalı turistler açısından tur paketleri pahalanacaktır. Bu bir gerçek. Bu arada Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'nin tatil beldelerine, güney sahillerine gidilmesi noktasında bir sakınca olmadığına, güvenlik açısından bir sakınca olmadığına dair bir açıklaması olduğunu da hatırlatalım. Ben her şeye rağmen geçen yıl 706 bin olarak gerçekleşen Ukraynalı misafir sayısını ülkemize gelen, bu yılki hedef malum 1 milyon. Bu hedefler doğrultusunda gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Pozitif bakmak lazım, iyimser bakmak lazım. Türkiye 1 milyon inşallah Ukraynalı turisti bu sene misafir edecektir. Önümüzdeki haftanın gündemi için sorularınızı info@tuid.org.ua'ya, Genel Sekreterimiz Erhan Çimen'in dikkatine gönderebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.